Bugün inşaat mühendisliği mesleğini konuşuyoruz. İnşaat mühendisliği ile ilgili sorularımızı Berkay Akdeniz bizler için cevapladı. Aranızda mutlaka inşaat mühendisi olmak isteyen veyahut da inşaat mühendisliği bölümlerinde okuyanlar vardır. İsterseniz aklımızdaki tüm sorulara cevap bulacak bu güzel videoyu hızlı bir şekilde izleyelim.
İnşaat mühendisleri bina, yol, köprü, alışveriş merkezi, hastane, cami gibi yaşam ve kullanım alanları yaratırlar. Etrafımızda da gördüğümüz gibi inşaat sektörü son zamanlarda çok aktif bir halde birçok yerde inşaatlar yapılmaktadır. Daha çok siteler, alışveriş merkezleri, plazalar bunlar en revaçta olan işlerdir. Liseden fen matematik bölümünü okuduktan sonra üniversitelerin mühendislik fakültesinden inşaat bölümünü seçtiğimiz zaman 4 sene içerisinde diplomamızı aldıktan sonra inşaat mühendisi olunur. İnşaat mühendisliğinin en temel özelliklerinden bir tanesi öngörülü olmaktır. Yapılacak işlerin, imalatların öncesini görüp buna göre planlama ve zamanlama yönetimi yapılır. Bundan dolayı insanların öngörülü, biraz da acımasız olmak gerekir. Çünkü çalıştığımız şartlar çok fazla hoşgörüye açık olan şartlar değildir. Pratik ve zeki olması çok büyük avantaj sağlar. Çünkü uygulama esnasında ulaşabilecek aksaklıkları engellemek açısından pratik ve karar verme yeteneği olması çok büyük önem yaratır. İnşaat mühendislerinin zor yönü zor hava şartlarında çalışmaları, riskli ve ağır tehlikeli işlerde çalışmaları, eğitim seviyesi düşük insanlarla beraber çalışmak, bunlar zor şartlardan birkaçı. Hava şartlarının yazın çok sıcak olması, kışın çok soğuk olması, riskli ortamların olması, yükseklerde çalışmak en büyük etkenlerden bir tanesi ve bunlardan dolayı çok fazla kayıplar oluyor. İnşaat mühendisliğinde 4 yıllık bir eğitim süreci vardır. Bu 4 yıllık eğitim sürecinin içerisinde 60 günlük staj zorunluluğu vardır. Bu üniversitelerden üniversiteye değişebilir. Verilen eğitimin esas amacı inşaat mühendisi olacak kişilerin analitik düşünmeye sahip olmasını sağlamaktır. Ve verilen eğitimlerde daha çok statik, mukavemet, yapı statiği dersleri bizim ana esas derslerimizdir. Bunlar da bize önümüzdeki zamanlarda şantiyelerde ve yapacağımız binaların tasarımında önemli ölçüde bilgi sahibi olmamızı sağlar. İnşaat mühendisleri belediyelerde, karayollarında, devlet su işlerinde ve özel sektörde çalışabilir. Burada yapılacak olan inşaatların barajlar, yollar, havalimanları, bina gibi imalatlarda yönetici pozisyonlarında çalışırlar. İnşaat mühendisliğinde özellikle çok büyük şantiyelerde en üstte proje müdüründen başlar. Ondan sonra proje müdür yardımcısı, şantiye şefi, şantiye şefinin altında kaba işler şefi, ince işler şefi, mekanik ve elektrik şefleri, bunların altında teknik ofis şefleri, saha mühendisleri, teknik ofis mühendisleri mevcuttur. İnşaat mühendisleri kendilerini sahada yapılan özellikle imalatlara üniversite zamanı boyunca incelemeliler.
Benim yeni mezun olacak arkadaşlara tavsiyem eğitim süreleri boyunca mutlaka bir şantiyeyi takip etmeleridir. Çünkü üniversite zamanında öğrenecekleri bilgilerle şantiyede kullanılacak ve öğrenecekleri bilgiler arasında farklılıklar vardır. Birçok şeyin temeli aslında şantiyenin uygulamalarında yatar. Bununla beraber teknolojik olarak da gelişmeleri takip etmek zorundadılar. Çünkü her geçen gün kullanılacak olan malzemelerden tutun, yapılacak olan sistemlere kadar değişiklik göstermektedir. İnşaat mühendisleri, yeni mezunlar asgari ücretin 2,5-3 katı kadar maaşlarla başlarlar. Daha sonrasında kazandıkları tecrübe, yaptıkları işlere göre maaşları her yaptıkları projede artar. Bunların net bir rakamı daha çok projenin büyüklüğüyle alakalıdır. Daha büyük projelerde daha fazla çalışan olduğu için, yönetimi daha zor olduğu için daha büyük koordinasyon ve daha büyük bir tecrübe gerekir. Ve bunlardan dolayı da maaşlar da bu oranda artar. İnşaat mühendisleri AutoCAD, IDESTATIC, SAP 2000, Probina, Xsteel gibi tasarım yapan ve hesaplama yapan programları kullanırlar. İnşaatlar üniversite hayatında beton, çelik, ulaşım ve zemin alanında dörde ayrılırlar. Ve betonlar bunlar birlikte komplike olarak kullanılabileceği gibi ayrı ayrı da kullanılırlar. Betonlar işte ahşap yapılar, kargir yapılar olarak kendi içlerinde sınıflandırılır. Birçok projede beton ve çelik birlikte de kullanıldığı olmuştur. Özellikle havalimanlarında, yüksek katlı binalarda bu ikisi maliyet açısından da birlikte kullanılması gerekmektedir.